Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle alışverişe gideceğiz. Değil mi Kale?
Evet.
Bakalım neler alacağız, neler varmış, indirimler neler. Rossmann'da indirim varmış. Bir gidelim bakalım neler var. Ee, otobüsü bekleyeceğiz biraz. Yaklaşık on iki dakika kadar. Bakalım. Görüşürüz videonun devamında.
Bye.
Arkadaşlar A V M'ye geldik. İlk nereye gidelim Kale? Kale çıkmıyor.
Gratis ya da Rossmann'a uğrayalım dedim.
Evet, ikisi de üst katta. O zaman üst kata çıkalım ama şuradan çıkalım mı? Kolay olsun. Hadi gidelim gratis'e.
Let's go.
Arkadaşlar, sizce bu rimel nasıl? Yorumlara yazar mısınız? Rica etsem. Sizce bu mu? Yoksa bu mu arkadaşlar? Fikrinizi istiyorum. Arkadaşlar A V M'nin içi bu şekilde. Arkadaşlar en küçük neyi varmış? Medium'u var. Büyük olacak bana da.
Çok güzel oldu.
Bir şey değil mi? Bunu giyme cesaretini bizim okula <laughs> gösterecek tek insan olabilir. Güzel mi? Bakın kotonda bunu beğendim. Yumuşacık. V'si çok güzel. İçine lacivert giydirmiş ama bence griyle falan daha güzel olur ama fiyatını bulamadım. Fiyatı biraz pahalıymış. İndirimde değerlendirilebilir. <laughs> Kali direkt kombine aldı arkadaşlar. <laughs> Kanka güzelmiş, dalga geçtik ama kötü değilmiş yani.
Güzel değil mi?
Fiyatı ne kadarmış merak ettim. Pahalıymış kanka bence. Ne yapıyorsun kanka?
Ne kadar? Çeyiz bakıyorum.
Ama rengi çok güzelmiş. Çok tatlıymış. Aa, flamingo var. Arkadaşlar çok güzelmiş. Ha, defter mi?
Black Note.
Hmm. İnsanın yiyesi gelir. Evet. yirmi üç yıldır aradığım tokayı buldum. <laughs> Bu ne ya? Bu nasıl bir tip? Bir de altmış liraymış. Allah'ım ya Rabbim. Tipsiz. Bakın Kalida'nın aynısı. <laughs> Çok uzun zamandır çevirmemiştim. Arkadaşlar Rossmann'ın içini çekemedim ama bu kurabiyeyi aldım. Acayip merak ediyordum. İndirime girmişti. Yorumlarımı size söyleyeceğim. Gördüğüm en şık kalemlerden biri arkadaşlar. Şöyle de renkleri var. Arkadaşlar A V M gezimiz yetmedi. Yürümemiz yetmedi. İki katlı A V M bize yetmedi ve Metro Market'e geldik. Hani ne alacağız buradan çok merak <laughs> ediyorum. Ama bence eğlenceli olacak. Hadi gidip gezelim. Evet arkadaşlar geldik. Gelsene. Kanka baksana. Fiyatları yazmıyor gerçi. Yazıyor. Geri geri giderken de çekiyor ya Rabbim. Baksanıza arkadaşlar, Kolombiya'nın ayakkabılarını getirmişler. Fiyatları üç bin dokuz yüz doksan lira. Kalida kadar dünyada <laughs> komik e, kamera tutan kimse yok. Bunlar ne? Kendini de gösteriyor. Bakın arkadaşlar, bu kalemleri çok beğendim. Fiyatları vermiş bakın. Bu daha uygunu. Güzelmiş. Başka mesela daha küçük çocuklar için falan. Şunlar da var. Beğendim. Buradaki kalemleri beğendim. Kali de beğendi. Çok büyük bir market burası. Biraz saklıyor. Onu çözemedim.
Kararsızlık.
Kanka benim ihtiyacım olan şey bu bak. Çok güzel. Kivili meyve suyu alayım mı sana? Almayacağım. Kendin al. Dış ses. Kendin alabilirsin. Param var. <laughs> Bu kadar da acımasız bir insanım işte, görüyorsunuz. Hem kamera için kullanıyorum arkadaşlar, hem de hiçbir şey almıyorum.
Burada kesiyoruz videoyu işte. Bay bay.
Lindt'in çikolataları var ama fiyata bak. Yani bu fiyata çikolata yemek <laughs> ister misiniz bilemedim.
Hashtag reklam değil. Ne aldın nasıl?
Çekme helva aldık arkadaşlar. Utandık hiçbir şey almadan çıkalım. Arkadaşlar bu benim çok sevdiğim bir şey. Bisküvi. Ama yüz kırk liraymış burada. Düşünmem lazım. Bugün bir tane bisküvi aldığım için bunu şimdilik bırakıyorum. Bir günde iki tane pahalı bisküvi alınmaz. Bugünden beri yemeğe para harcıyoruz ha. Sabahtan beri yiyeceğimizi alıyoruz sağ olsun.
Can boğazdan gelir.
Kanka bizim boğazımız biraz... <laughs> Arkadaşlar bitmedi. Biz bir de Beypazarı kurusu aldık. Onu size göstermedik. Bakın. Bunu da aldık. Boğazımız bitmiyor. Bakın arkadaşlar ne bulduk. Baby kabak. Ve dahası var. Baby patlıcan. Çok tatlılar. Ayrıca bakın bunlar da mini havuçmuş. Bismillah. Heh. Çok tatlı. Daha baby bir şey yok burada. Ama kökü var arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi aldığımız besinleri tüketeceğiz. Bakın lotus bisküvi, Beypazarı kurusu ve çekme helva. Yiyelim bakalım ne olacak. Bence soğukluk da alabilirsin şu an.
Anne. Çok güzel.
Ben çok beğendin herhalde.
Hı hı.
Gömüp duruyorsun. Ha ben şu lotusu deneyeceğim ya. Bakın arkadaşlar şöyle küçük şeylerin içinde çıktı paketlerim. Hadi bismillah. Hmm, çok güzel. Çok güzel kanka. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Verdiğimiz her bir kuruşa değdi arkadaşlar. Çok güzel. Gidin Rossmann'dan alın.